İkinci dereceden denklemler. İkinci dereceden denklemlerde arkadaşlar kökler toplamı, kökler çarpımı, kökler farkı, bunlar çok önem arz ediyor. Hemen başlayalım. Ax kare bx artı c, delta b kare eksi dört a c. Hocam delta sıfırdan ya büyüktür, ya sıfırdan küçüktür, ya sıfıra eşittir. Delta sıfırdan büyük çıkarsa iki tane farklı reel kökümüz var, haberiniz olsun. Hocam delta sıfırdan küçük, işte büyük çıktı, iki farklı kök var ya, biri x bir, biri x iki. x birimiz eksi b eksi kök delta bölü iki a. Diğer kökümüz de eksi b artı kök delta bölü iki a'dır, haberiniz olsun. Hocam delta sıfırdan küçük çıkarsa reel kök yok ama karmaşık kök var. Arkadaşlar her zaman zaten kök var. Delta ise sıfırdan büyük olsun, ister sıfırdan küçük olsun. Her zaman kök var. Ama delta sıfırdan büyükse reel. Delta sıfırdan küçükse karmaşık kök var. Karmaşık kökleri sana karmaşık sayılarından göstereceğim. Hocam delta sıfır ise bunun çakışık, eşit, tam kare, tek köklü. Bunun bir sürü ismi var arkadaşlar. Ben sadece aklıma gelen dört tanesini söyledim. Şimdi kökler toplamı. Eksi b bölü a. Eksiyle çarpıp baştaki sayıya bölerseniz kökler toplamını bulursunuz. Kökler çarpımı c bölü a. Sondaki sayıyı baştaki sayıya bölünce c bölü a olur. Kökler farkı da kök delta bölü a. Kökler farkı arkadaşlar kök delta bölü a, bunu unutmayın. Ha, simetrik iki kök dediği zaman şu oradaki b yüzde yüz sıfırdır. Yani b x'li terim yoktur. Bir de a ile c de zıt işaretlidir. Yani a çarpı c sıfırdan küçük olması lazım. Mesela x kare eksi dokuz. Bunun arkadaşlar iki tane simetrik kökü vardır. Hani x ya üçtür ya eksi üç ya, oradan geliyor. Simetrik demek sadece sayılar aynı, işareti farklı olacak. Bakın x yok. Burada artı, burada eksi, zıt işaretli. Bunun simetrik iki tane kökü var. Şimdi geldik bizim bu sorumuza. Vallahi hoşuma gitti arkadaşlar. Bu soruyu özellikle çözmek istedim. Bir içler dışlar çarpımı yapalım. x birin karesi eksi x ikinin karesi eşittir. Pardon, ben ne yapıyorum ya? <laughs> Hemen bu tarafa atıyorum. Neye atıyorum ki? İçler dışlar çarpımı x birin karesi eşittir <laughs> x ikinin karesi. At hepsini bir tarafa şimdi. X birin karesi eksi x ikinin karesi sıfırdan çarpanlarına ayıralım. X bir eksi x iki, x bir artı x iki. Kökler farkı. Kökler farkı kök delta. Delta dediği arkadaşlar b kare. N eksi üçün karesi eksi dört A C yani dokuz. Çarpı bölü A, A birdir zaten, yazmasanız da olur. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan şurayı eksiyle çarpacaksınız. üç eksi M bölü birdir zaten, yazmasanız da olur. A, A. Bu da kökler toplamı eşittir sıfır. Arkadaşlar iki sayının çarpımı sıfırsa ya bu sıfırdır ya bu sıfırdır. Yani ya n'imiz üçtür. Burayı sıfıra eşitleyince n eksi üçün karesi eşittir otuz altıdan. N eksi üç ya altıdır ya eksi altıdır. N eksi üç altı ise n dokuz olur. N eksi üç eksi altı ise N eksi üç olur. N'in alacağı üç tane değer var. Benden çarpımlarını istiyor arkadaşlar. Hepsini çarpın, eksi seksen bir olduğunu görürsünüz. Ne yaptım? Hızlı bir şekilde özet geçiyorum. İçler dışlar çarpımı yaptım. x birin karesi eşittir x ikinin karesi. Bu tarafa attım. Çarpanlarını ayırdım. Kökler farkı kökler toplamı. Kökler farkının formülü kök delta bölü a. A birdir. Kökler toplamı da eksi b bölü a. Ya bu sıfır ya bu sıfır. üç tane değer bulduk. Soru bitti. Geldik bu sorumuza. Bir kökü diğerinin üç katı ise a kaçtır? Arkadaşlar birinci kök, ikinci kök. Birisi m olsun, birisi üç m olsun. Tamam. Kökler toplamı x bir artı x iki dört m. Ee, eksi b bölü a'dan sekiz bölü a. Kökler çarpımı. Çarp bana bunları. üç m kare eşittir C bölü a'dan on iki bölü a. Şimdi soru bizden ne istiyor? A'yı istiyor. Bunları taraf tarafa bölelim. Önce bir m'yi bulalım. Taraf tarafa bölelim. Böldüm böldüm. M'lerden bir tanesi gitti. dört bölü üç m eşittir. A'lar gitti. dörde dörde böldüm. iki bölü üçe. İçler dışlar çarpımı yapalım. ikiye ikiye bölelim. iki kaldı. üç üçü götürdü. Burada bir kaldı. İçler dışlar çarpımı yaptım. M'yi de iki buldum. Arkadaşlar M denklem bir kökü değil mi? Ya da burada M yerine yazın, A'yı bulun. Hadi M iki ise burası sekiz olur. A'nın da bir olması lazım. Haberiniz olsun. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Olay bu. <laughs> Mantık bu. Güzel. Hadi bakalım. Geldik son iki sorumuza. Kökleri B ve C'ymiş. Güzel. Hemen kökler toplamı kökler çarpımı. Kökler toplamı B artı C. Kökler toplamı eksi B bölü A'dan eksi iki B. Bir de kökler çarpımı B çarpı C. Kökleri B ve C ya. C bölü A'dan üç C. C, C'yi götürdü. Vallahi hocam B'yi üç buldum. Güzel. B'ye üç yazdım. Ee, üçü karşıya attım. C de eksi dokuz oldu. B üç, C eksi dokuz. B eksi C istiyor. Bence bundan sonrası kolaydır arkadaşlar. Yer çıkarırsanız soru zaten bitiyor. Şimdi geldik son sorumuza. Son sorumuzu da buraya çözmek istiyorum. Bakalım son sorumuzu nasıl çözeceğiz? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kökler toplamı kökler çarpımı. Şimdi böyle bir denklem bize vermiş. Diyor ki bir kökü şu imiş. Tamam, bir kökümüz o. Şimdi dikkat ettim de şu C sayısına çok benziyor. O zaman kökler çarpımından yola çıkalım. x bir çarpı x iki e, C bölü A'dan üç n A, A, üç n eksi iki n.
E, bir kökümüz zaten verilmiş. iki m eksi üç n. Bölme yaptığınız zaman x ikimiz eksi bir çıkar. Eksi bir kökse denklemi ne yapar? Sağlar. Eksi birin karesi bir. Eksi biri dağıtalım. Eksi iki m eksi bir artı üç n eksi iki m eşittir sıfıra. Şu artı bir eksi biri götürdü. Şunları topladım. Eksi dört m karşıya attım. üç n eşittir dört m'e. Soru bitmiştir. N'in karşısında ne var? dört. N'e dört k, M'e de üç k diyebilirsiniz. Yerine yazın, soru biter. M eksi n üç k'dan dört k çıktı. Eksi k. Bölü m artı n. Toplayın yedi k. K'lar birbirini götürdü. Cevap eksi bir bölü yedidir. Şıklardan eksi bir bölü yediyi buldum ve işaretledim. Bitti bu kadar arkadaşlar. Ne yaptım? Bir şey benim, bir şey bana göz kırptı. Baktım verilen kökle C birbirine çok benziyor. O zaman kökler çarpımı. Kökler çarpımından x ikiyi buldum. Hani bir kökümüz buysa bölme yaptığın zaman zıttı olduğu için eksi bir kalır. Eksi bir yerine yazdım. Böyle bir denklem buldum. M dört K, M de üç K'dır. Yerine yazdım. Soru bitti.